Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Meslerle alakalı olan ahkamı bahsi bitirdik. Şimdi inşallah abdesti bozan şeylerden bahseden konulardan başlayıp devam edeceğiz. Aşağıdaki şeylerden her biri abdesti bozar şeklinde başlamış müellif. Birincisi, ön ve arkadan kan, irin, meni, idrar, dışkı emsali bunun gibi şeyler, herhangi bir pislik veya sıvının çıkması, abdest ve gusülde yıkanması farz olan yere kadar taşmasa da abdesti bozar. Şimdi değerli kardeşlerim, fıkıhta şöyle bir tasnif vardır. Ön veya ma harace mines sebileyn diye tabir, tabir ettiğimiz ön veya arka yoldan çıkan şeylerin tamamı abdestimizi bozar. Bunlarda şuraya buraya taşma şeklinde herhangi bir şart aranmaz. Mesela veyahut da işte ön veya arka yoldan gelen şeyde necis bir şey olma şartı da aranmaz. Onun için mesela bir düde ifadesi geçer fıkıhta. Böyle bir böcek bile insanın makatından dışarıya çıkacak olsa kişinin abdesti bozulmuş olur. Niçin? Çünkü o mahallün necasedir. Yani arka yol nedir? Necaset mahallidir. Dolayısıyla öyle olduğu için o mahalden gelen şey de yolda teneccüs edeceği için, e, pis olacağı için dışarı çıkmasıyla beraber abdest bozulmuş olur. Ön veya arka yolda bir şeyin çıkmasının abdest bozmasındaki ölçü zuhurdur değerli kardeşlerim. Zuhur ne demek? Görünmesi. Görünmesi yeterlidir. Ön veya arka yoldan çıkan bir şeyin görünecek şekilde dışarıya çıkması, illa belki biraz içeride de olabilir. Fakat şöyle işte ucuna çıktığı zaman da ne olur? Efendim, abdestimiz bozulmuş olur. Peki bunun dışında olan şeyler, mesela vücudumuzun sair yerlerinden, diğer yerlerinden kan, irin vesaire gibi şeyler çıktığı zaman ne zaman abdest bozulur? İzâ kharace ilâ mahallin yelhakuhu hukmu tathîri fil gusl. Gusülde yıkanması gereken bir mahalle çıktığı zaman da kan veya irin vesaire diğer pis olan necis, necis şeyler O zaman abdestimiz bozulmuş olur. Bu nerededir ama? Ön veya arka yoldan hariç, ön veya arka yolun dışındaki vücudumuzdan e, diğer yerlerden çıkan şeylerdir. Buralarda taşması şart koşulur. Yani e, yana, yana taşması lazım. Gusülde yıkanması gereken mahalle çıkması lazım. O zaman abdestimiz bozulur. Yani sadece zuhurla beraber abdestimiz bozulmaz. Mesela diyelim kolumuzdan e, diyelim iğneyi batırdık kolumuza. Oradan ne yaptı? Kan çıktı. Fakat çıkan kan henüz daha yan taraflara taşmış değil. O zaman abdestimiz bozulmadı demektir. Ne zaman abdestimiz bozulacak? Yan taraflara taştığı zaman da bozulur. Dolayısıyla bil kuvve diyoruz biz buna. Yani bil kuvve, bil fiil ne yapması lazım? Efendim bil kuvve yani akıcı hükmünde olması lazım akan kanın. Abdest bozabilmesi için. Yani e, dem dediğimiz işte kan ne zaman abdest bozar? Akıcı olduğu zamanda bozar. Akmayan kan abdest bozmaz arkadaşlar. İşte onun için e, ileride söyleyeceğiz işte ruaf dediğimiz burnumuzdan gelen mesela kuru kan pıhtıları vardır. Bunlar abdest bozucu olan şeyler değildir. Çünkü niye kurudur? Akıcı niteliği taşımıyor. Akıcı olmadığından dolayı abdestimizi bozmaz. O zaman bunu şöyle özetleyelim. Sebileynden gelen yani ön veya arka yol avret mahallerimizden, ön arka avret mahallerinden gelen pisliğin görünmesi abdestin bozulması için yeterlidir. Yani görün, görünecek şekilde dışarıya çıktığı zaman da taşması şart değil. Göründü mü abdestimiz bozuldu demektir. Ama bu iki mahallin dışında kalan yerlerde sadece görünmekle birlikte, necasetin görünmesiyle birlikte abdest bozulmaz. Yan tarafa da gusülde yıkanmaz, yıkanma hükmünün olduğu mahallede ne yapması lazım? Taşması lazım. Bunu böylece belirtmiş olalım. İşte bu taşması da neyle olacaktır? İzâ kâne sâilen diyoruz. Akıcı olduğu zaman da olur. Akıcı olmayan kan zaten ne yapmaz? Yan tarafa taşmaz. Değerli kardeşler. Onun için kan ne zaman abdest bozar? Akıcı olduğu zamanda abdest bozar. Seyelan sıfatını taşıdığı zamanda, akma sıfatını taşıdığı zamanda abdest bozar, mutlak anlamda bozmaz. Bunu söylüyoruz. Abdest ve gusülde yıkanması farz olan yere kadar taşmasa da abdesti bozar. Hangisi? Ön veya arka yoldan gelen şey. Zuhuru yeterlidir, görünmesi yeterlidir. İlla dışarıya çıkması gerekmez. Huruca gerek yoktur. İkinci husus, arka taraftan yel çıkması.
İşte İmam Buhari'nin Kitab-ı Taharesinde vardır. Ee, Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilir. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurur ki la tukbelu salatu men ahdese hatta yetevadda'a. Ee, abdestini bozan kişinin namazı kabul edilmez ta ki abdest alıncaya kadar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle raculun min Hadramevt. Hadramevt bölgesinden bir adam Ebu Hureyre'ye diyor ki ya Ebu Hureyre o mel hadef, senin bahsettiğin abdestsizlik nedir? Hani Hazreti Peygamber'den naklediyorsun. Abdestsiz olan kişinin abdest alıncaya kadar namazı kabul edilmez. Peki abdestsizlik nedir? Ebu Hureyre diyor ki kal fusâun ev duratun, yani yellenmedir. Bir kişi efendime söyleyeyim arka yolundan yel çıkacak olursa bu durumda ne olur? E, abdest bozulmuş olur. Bu konuda da şöyle bir paranteze değinmekte fayda görüyorum. Ee, sorularda geliyor. Bazıları diyorlar ki işte hocam e, böyle işte otururken, namazdayken vesaire farklı pozisyonlarda vesvese geliyor bana. İşte acaba yellendim mi, şey oldu mu, bir yel çıktı mı vesaire gibi bir takım e, sorular geliyor. İşte bunlar, bu konularda da vesvesenin kapısını açmamak lazım. Hatta Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama sahabeden birisi bunu sormuş. Yine İmam Buhari'nin rivayetinde vardır. E, demiş ki ya Resulallah böyle geliyor bana, böyle hissediyorum. Namaza durduğum zaman da e, arka yolumdan yel çıktığı şeklinde bir vesvese algılıyorum deyince Efendimiz buyurmuş ki ona la yenfetü lev la yansarifu hatta yesma'a savten ev yecide rihan. Yani bir koku veyahut da bir ses işitinceye kadar dönmeyeceksin namazına. Dolayısıyla bunun bir emaresi, alameti olması lazım. Bunun alameti de sestir vesaire, kokudur. Bu gibi durumlarda ne olacak? Efendim abdestimiz bozulmuş olur. Ama bunun dışında da bunu vesvese yaparak efendim olmayan şeyleri farazi, nazari şeylerle beraber kendimizin ihzar etmesi, ortaya çıkartması doğru bir şey değildir. Onun için bu konuda da dikkat etmekte fayda var. Demek ki arka yoldan yel çıkması da aynı şekilde nedir? Abdestimizi bozan şeylerden bir tanesidir. Üçüncü husus, ağız burun ön ve arka yol dışında, ağız burun ön veya arka yol dışında herhangi bir uzuvdan sıvı halde kan çıkması. Sıvı halde kan çıkacak olursa o zaman ne olur? Ee, abdestimiz bozulur. Niye ağız, burun vesaire dedik hocam? Ön ve arka yolu anladık. Bunlardan zaten kuru kan da gelecek olursa demiştik. Yani böcek bile çıkacak olsa ön veya arka yoldan abdest bozar. Çünkü niye? لِأَنَّهُ يَخْرُجُ مِنْ مَحَلِّ necase. Çünkü o necaset mahallinden çıkıyor. Onun için ve yahtemilu efendim nedir o? İhtimal eder diyor fıkıh kitaplarımız. E, Hamle, hamle necaset değil mi? Necaset taşımaya ihtimal eder. Dolayısıyla onun için e, Bunlarda abdest bozulur. Ağız burunu da istisna ettik e, farkındaysanız. Bunların dışında dedik, ön ve arka yolu anladık. Ağız burunun da dışında gelen yerlerde vücudun işte diğer yerlerinin kanaması durumunda kanın akıcı olması şarttır dedik. Şöyle ki ağızdan çıkan akıcı kan tükürükten fazla veya ona eşit olursa abdesti bozar. Yani bu fukahanın tahricidir. Ee, yani bir insanın ağzından gelen kanın akıcı olduğunu nasıl anlayabiliriz? Ağızda devamlı tükürük bezlerinin ürettiği bir e, sıvı var değil mi? Tükürük var. Dolayısıyla eğer anında o kan da sıvı olduğu için sıvı sıvıya karışacaktır. Dolayısıyla eğer tükürüğümüzde fazlasıyla kan varsa, tükürüğümüzün daha fazlası kansa o zaman ağzımızdan gelen kan akıcı demektir. Dolayısıyla abdestimiz bozuldu demektir. Eşitse efendim fazla olması gerekir. Ee, daha azsa ne olur? Kan daha azsa ihtiyat yine abdest almaktır. Fakat efendime söyleyeyim, e, abdest almazsa da e, abdesti var demektir. Namazı bununla beraber caiz olur. Abdestten gel, demek ki ağızdan gelen kanda abdest bozucu olabilmek e, için şart nedir? Tükürüğün çoğunun kan olmasıdır. O zaman demek ki ağzımızdan gelen kan seyelanla beraber, akıntıyla beraber gelen kan demektir. Abdestimiz bozulmuş olur. Bu renginden anlaşılır diyor. Tükürüğün renginden. Çünkü tükürük beyaz olduğu için e, ne olur? Efendim, sıvı olduğu için hemen kanın rengine bürünür. Sair uzuvlardan çıkan kan çıkış yerinden yanlarına taşarsa abdesti bozar. Unutmayalım işte demiştik onu. İlâ mâ yelhakuhu hukmu tathîri fil gusül. Gusülde yıkanması gereken, yıkama hükmünün verildiği, yıkanması farz olan yere çıkarsa, taşarsa abdestimiz bozuldu demektir. Çünkü bu ağız, burun vesaire diğer e, sebileyn iki yol değildir, başka bir yerdir. Dolayısıyla orada seyelan şartı nasıl tahakkuk eder? Yan tarafa taşmakla birlikte. İğne ucu gibi çıkıp da, mesela şöyle düşünelim, kolumuzdan veya karnımızda veya işte bacağımızda iğne ucu gibi çıkıyor. Yerinde kalan kan damlası abdesti bozmaz. Orada kalıyor, duruyor öyle. Zuhur var yani sadece. Dışarıya çıkmamış, sadece ucundan gözüküyor, kan damlası var. El veya parmakla silinmesi de zarar vermez. Mesela pamukla beraber hiç dışarıya taşırmadan onu aldık.
Aldığımız anda baktık ki geriden geldi yine, doldu orası. O zaman ne oldu? Orada bir seyelan var, akıcılık var demektir. Değil mi? Eğer o gelen şey yan tarafa taşacak olursa o zaman seyelan var demektir. O zaman abdestimiz bozulur. Ama hayır, alıyoruz oradan. O şekilde ne yapıyoruz? Yan tarafa taşırmadan o iğne ucu gibi alınacak olursa silinmesi zarar vermez. Herhangi bir abdest bozuculuk e, söz konusu değildir arkadaşlar. Demek ki sebileynin dışında bir yerimiz kanadığı zaman da abdest bozucu olup olmadığını nereden anlayacağız? Yan tarafa taşıp taşmamasından anlayacağız. Yaradan çıkan irin ve sarı su hakkında da hüküm budur. Mesela böyle şeyler oluyor. Adamın bir, bir, bir diyelim yara oluyor. Kabuk bağlıyor. Ondan sonra oradan bir takım su çıkıyor. İrin çıkıyor. Zaten irin çıkacak olursa bu bir ittifak abdesti bozan bir şeydir. Su çıkıyor. Beyaz su falan da geliyor. Bu gibi şeylerde de ihtiyatan fukahamız bunların abdesti bozacağı şeklinde hüküm vermişlerdir. Onun için beyaz sularda da mesela diyelim yan tarafa taştığı zaman da onda da bir seyelan var demektir. Aynı şekilde onlar da abdesti bozar. İrin de böyle e, efendim şöyle ifade edelim. Yani böyle iğne ucu gibi çıkacak olursa bu durumda aynı kan gibidir onlar da abdest bozucu olmazlar. Vücuttaki kabarcıklardan çıkan saf su kabarıyor böyle, vücutta bazen kabarcıklar oluyor, patlıyorlar. Dolayısıyla oradan bir saf su çıkıyor. Bu da sahih görüşe göre kan hükmündedir. Aynı kan hükmündedir. Çünkü değerli kardeşlerim, bizim anasırı erbaa demiş olduğumuz şey var insanda, işte balgam gibi vesaire, kan gibi böyle dört tane unsuru aslisi insanın. Genellikle irin vesaire gibi şeyler ne oluyorlar? İşte bu sular devamlı bunlardan mütevellit, bunlardan doğan şeyler oluyorlar. Dolayısıyla kan mesela vücutta bir yer yara oluyor, kan pişiyor pişiyor. Dolayısıyla pişmesinden ne meydana geliyor? İrin meydana geliyor. Cehennem ehlinin hani sadidü ehlin nar diye geçer hadis-i şeriflerde. Cehennem ehlinin irinleri. Niçin? Çünkü çok vücutları piştiği için kullama nadicet culuduhum, Cenab-ı Hakk'ın buyurduğu gibi vücutlar pişiyor. Ciltler pişince, deriler pişince tabii ki o devamlı ne oluyor? İrin üretiyor. Onun için bu da aynı şekilde bu hükümdedir. Yani çünkü bu da kandan mütevellittir. Kandan oluşuyorlar. Kan hükmündedir. Diğer bir görüşe göre bu su abdesti bozmaz diyor. Tabii bu görüş çiçek ve uyuz hastalıklarına tutulmuş olanlar için bir genişlik ve kolaylıktır.
E, hakikaten öyledir. Bunda bir tevsiya vardır, kolaylık vardır. Adam diyelim çiçek hastalığına tutulduğu zaman da devamlı bu tarz patlamalar olabiliyor. E, kaşıntıdan dolayı vesaire diye işte dediği gibi uyuz hastalıkları kaşıyor adam diyelim, devamlı derisini kaşıdığı zaman da işte su çıkıyor içerisinden. E, adam devamlı abdest almak mecburiyetinde kalıyor. Dolayısıyla bir haraca, bir zorluğa düşüyor adam. İşte bu görüş İmam Halvani'nin görüşüdür. E, dolayısıyla bunda bir tevsiya olduğunu söylüyor fukaha. Bir genişlik vardır. Ee, onun için İmam Halvani'den zaruret halinde bu görüşle amel etmekte bir sakınca bulunmadığı nakledilmiştir. İmam Halvani bunu fetva olarak vermiştir. Belki zaruri durumlarda, çok zaruri durumlarda kaldığımız zaman da e, o saf suyun kan hükmünde olmadığını, dolayısıyla abdest bozucu olmayacağını söyleyebiliriz. Bununla beraber çok zaruri durumlarda amel edilebilir. Dördüncü husus, abdesti bozanlar. Bunu da okuyup inşallah sorularımıza geçelim. Ağız dolusu kusmak. Aynı şekilde yine abdest bozucu olan şeylerden bir tanesidir. Ağız dolusu kusmak. Şöyle ki, kolaylıkla ağızda tutulmasına engel olacak kadar su, yemek ve safra gibi bir madeni, maddenin kusulması abdesti bozar. Yani fukaha bunun ölçüsü konusunda ihtilaf etmişler. Ağız dolusu kusmanın ölçüsü nedir? Kimileri demişler ki مَا لَا يَسْتَطِيعُ اَنْ يَتَكَلَّمَ بِهِ. Onunla beraber konuşmaya muktedir olamadığı kadar bir kusmuk. Yani ağzında öyle bir kusmuk olacak ki adam o kusmukla beraber konuşamayacak, konuştuğu anlaşılmayacak, konuşmaya muktedir olamayacak demişler. Bu çok tercihe şayan görülmüş bir görüş değildir. Asıl görüş şudur. مَا لَا يَسْتَطِيعُ اَنْ يُمْسِكَهُ. Adamın onu tutmaya güç yetiremediği şeydir. Yani öyle bir kusmuk geliyor ki adam onu kendisi geriye göndermek veyahut da kendisini zapt etme gibi herhangi bir e, durum kendi elinde olmuyor adamın. İşte demek ki bu ağız dolusu kusmaktır. Bu maddelerin bir mecliste azar azar gelip ağız dolusu olmaları durumunda da hüküm böyledir. Mesela bir mecliste diyelim azar azar geliyor. Ee, bu tabii ki İmam Ebu Yusuf'a göredir. İmam Ebu Yusuf meclislerin birliğini şart koşar. Kusmanın abdesti bozmasında ben meclisin birliğini şart görürüm diyor. Meclis birliği ne demektir? Aynı mecliste olması lazım. Mesela bir adam başka bir yere intikal edip gitmediği sürece bir odanın içerisinde biraz kussa, bu ağız dolusu kusmuk olmasa, ondan sonra bir beş dakika sonra da biraz daha kussa, beş dakika sonra biraz daha kussa, bu kusmukları topladığımız zaman da diyor ağız dolusuna tekabül ediyorsa İmam Ebu Yusuf diyor bu abdesti bozmuştur.
Bunun abdesti bozulur. Ben aynı mecliste kusulup kusulmadığına bakarım. Aynı mecliste kusulduysa o zaman ben oradaki efendim kusmaları toplarım. Eğer ağız dolusuna tekabül ediyorsa o zaman abdestin bozulduğuna hükmederim diyor İmam Ebu Yusuf. İmam Muhammed böyle söylemiyor. İmam Muhammed diyor ki ben sebep birliğine bakarım. Meclis birliği benim açımdan önemli değildir. Sebep birliği nedir? Bir insan belli sebeplerden ötürü kusar. Mesela e, kimisi ne olur? Bir hastalığı vardır, ondan dolayı kusar. Başka biri işte soğuk almıştır, ondan dolayı başka bir zaman kusabilir. Başka durumlarda midesi bulanmıştır, yediği bir şey gıda zehirlenmesi olmuştur, ondan dolayı kusar. İşte bu gibi kusmaların sebepleri vardır. Eğer bir insan diyor İmam Muhammed, aynı mecliste olması önemli değil. Bir insan aynı sebepten dolayı kusuyorsa bunları ben toplarım. Mesela burada kustu bir sebepten dolayı, gitti evine, aynı sebepten dolayı orada da biraz kustu. Başka bir yere gitti, aynı sebepten dolayı orada da biraz kustu. İmam Ebu Yusuf'a göre zaten meclis değiştiği için burada abdest bozulmaz. Ama İmam Muhammed diyor ki burada ben sebep birliğine bakarım. Dolayısıyla sebepler bir olduğu için bana göre bunun abdesti bozulmuştur diyor. Onun için farklı İmam Muhammed'e göre diyor kusuntu farklı yerlerde aynı sebebe dayalı olarak gelir ve ağız dolusu olursa abdest yine bozulur diyor İmam Muhammed rahimehullahu teala. İnşallah beşinci maddeden itibaren haftaya devam edeceğiz.